Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Mercedes C180 W204 1.6 156 beygir aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Hollanda'dan misafirimiz. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma aracın kendi egzoz uçları vardı. Yine tekrardan aynı uçlara revize işlemi yapıp aynı uçları tekrardan kullandık. Arkada 60 difüzör, 63 difüzör de mevcuttu. Devam ediyoruz. Burada ön markası 8 milim krom flanşı varex'imiz mevcut. Sağ ve sol şekilde. Şöyle bir geriden de bir gösterelim. Devam ediyoruz. Komple 70'lik krom borularımız ön kısma kadar devam ediyoruz. Aracımızda downpipe uygulamamızı da yaptık. Yazılım için abi yazılım uygulaması yapmadık. Abi kendisi hallettireceğim diye söyledi. Aracı indirelim. Araç inerken burada da bir Audi A4'ümüz var. Bu da Hollanda'dan. Hollanda günü ilan ettik bugüne. Bu da Hollanda'dan gelen 1.4 TFSI aracımız A4. Buna da komple işlemlerini yapıyoruz. Downpipe, yazılım, çift varex. Şöyle borularını gösterelim. Kaynıyor. Buna da güzel bir canlı yayın çekeceğiz. İkisi de gayet güzel geçerli projeler. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Hazır. Maestro. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Gel. Gel serbest. Gel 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 gel. Yine her zamanki gibi E5'e döndü Video çekimi yapacağımızı duyuyorlar herhalde. Sabotaj ediyorlar. Gel. Hazır. Yapıştır. 63 gibi oldu abi araba. Güzel bir çalışma oldu. Müşterimizin de yorumlarını alıp videomuzu sonlandıracağım. Tamam. Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına alalım abi. Abi hoş geldin öncelikle, ayağına sağlık.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hollanda'dan misafir ediyoruz seni.
Teşekkürler.
Nasıl olmuş abi? Sendeyiz.
Yani gerçekten çok beğendim. Çok teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Yani izlediğim videolardan canlısını görmek yani beni daha çok tatmin etti. Cidden çok teşekkür ediyorum ve egzoz sepetine gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum.
İşçilik nasıl olmuş abi?
İşçiliğiniz harika, mükemmel. Yani hayretler içerisindeyim şu an yani.
Sen de yine bu tesisat işleri falan uğraşıyorsun abi biraz.
Evet, evet. Ben de kendim de uğraşıyorum zaten bu işlerle. Yani cidden hatasız yapmışsınız. Gerçekten elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun abi. Var mıdır içine sinmeyen bir şey abi?
Yani yok, kesinlikle yok. Her şey mükemmel.
Allah razı olsun abim. Ayağına sağlık tekrardan.
Eyvallah, teşekkürler. Sağ olun.
Güzel bir abimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun diyelim.